Evet, videoyu al- almak üzere abi. Sen konuşmaya başladığında.
Motor deyince ilk önce ben buna zoomlayayım. Sen konuşmaya bununla başla hemen.
Evet.
Evet. Evet.
Evet, başladın mı?
Evet.
İyi günler Yaban T V izleyicileri. Ben Sadık, kameraman Nuri. Bu e, görmüş olduğunuz e, olta e, bizim yeni icadımız. Adı da Nursat. Yani Nuri'nin ve Sadık'ın kısaltılmışından oluşan Nursat. üç adet e, kaynak elektrodundan elde edilmiş. Uçlarına gördüğünüz gibi çentikler atılmış. Ve e, üçünü aynı yerden kaynatıp bir mapa yardımıyla şöyle yüz kiloya mukavim ince ipek halat, şöyle e, uzak mesafelerden balığı e, cezbedici ses çıkaran ses aparatı, sağlam bir kordon görmüş olduğunuz gibi ve yetmediği için ince bir ara halatı. Yaban T V izleyicilerine tekrar sesleniyorum. Jig modeli out, Nursat modeli in. Şimdi seyredin. Kafiyeli oldu değil mi? Evet. Şimdi bu görmüş olduğunuz üçlü kancayı, Nursat'ı hafif suya sarkıtıyoruz. on santim kala suya böyle ufak darbeler halinde devamlı ses getirecek yalnız. Ses getirmezse olmaz. Hareket bu. Evet. Devam ediyoruz yılmadan. Evet. Devam ediyoruz. Balıklar cezbolacak. Ses.
Tahrik olacaklar.
Tahrik olacaklar. Evet. Şu anda denizin alçalıp yükselmesini de iyi hesap edip.
Uçan balık taklidi yapan oltamız.
Evet. Uçan balık taklidi.
Önemli olan burada oltayı devamlı böyle ağzından, yüzünden bir şekilde öyle ya da böyle tutuyoruz. Gördüğünüz gibi.
Elinde
Ondan sonra çok kısa bir süre zarfında düşsün, hiç önemli değil.
daha düşecek.
Biz de bu yabancı televizyonlardaki gibi
Doğaya
doğaya saygılıyız. Sonra hemen tekrar atıyoruz. Onun gitmesini bekliyoruz.
yardımcı olayım.
Güle güle sevgili balık. O kendisi gider. Evet. Hemen tekrar atıyoruz. Ava başlayalı bir buçuk dakika oldu. Ve beş kiloluk bir balığı devam ediyoruz. Suya on beş santim sokup çekiyoruz. Yaptığımız iş bu. Gelgit olayını iyi ayarlamamız gerekiyor. Çünkü gelgit suya tam girip çıkmasını engelliyor. Sudan bir on santim aşağı gidecek. Gerisin geri çekeceğiz. Olayımız bu. Balık var.
El hareketi.
El hareketi bu. Şu. Hareket bu.
Evet. Balıklarımızı servis eden kamarotumuz.
Kamarot Mustafa. O da bu konuda uzmanlaştı. Kendisini eğittik, sertifikayı verdik. O da artık sağlam bir yelken balığı avcısı.
Ee, bulunduğumuz mevki
Bulunduğumuz mevki e, Arap Denizi'nin tam ortası. Muskat açıkları. Muskat'a altı yüz, e, yüz elli mil mesafe.
Umman'a yakın ya.
Umman'a yakın.
Karaçi'ye yüz elli mil, ikisinin ortası.
Tam ortada. Evet. Biraz büyük bir e, tekne kiraladık bu sefer balık için.
Öyle gidiyor.
Deniz çok alçaldı.
Son bir dakika kayıt bitmesine. elli yedi, elli altı.
Olamaz. Zamanlama harika ya. Harika değil mi abi zamanlama?
Gördüğünüz gibi.
Evet.
Oh, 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 oh.
İşte bu.
Yakından çekeyim yine.
Oo, sopa ya. Bırakalım gitsin ya.
Çu çu çu. Hemen yüzüyor ya.
Evet, son on sekiz saniye, on beş saniyede.
Game over. Nursat herkese tavsiye ediyoruz.
Diğer.
Nursat, Nursat. Balıkta son nokta. Balık avcılığında son nokta. İyi günler. <laughs>
Sadık abi en son ben de geldim ama video kameraya.